Ardahan'da yılkı atları şehiri basmış. Basmış demek uygundur. Yani şehire inmiş diyebiliriz, kibarlaştırabiliriz de. Yılkı atları dağları bırakmışlar, şehire gelmişler arkadaşlar. Caddelerde sürüler halinde geçit töreni yapıyorlar. Niye geldi bu adamlar? Karnı aç. Anladın? Açlıktan it olup saldıramazsan eğer, açlık itten beter eder insanı elbet demiş Nazım Hikmet. Yıllar yıllar önce. Bu atlar da açlıktan itten beter olmuş, şehire gelmiş. Şimdi Kanada'da, Finlandiya'da, Norveç'te filan geyikler şehire iniyor veya ayılar şehire iniyor da onlar çöp karıştırmaya, çöpteki yemekleri yemeye geliyor. Bu atlar çöpü de bilmez. Ne yapacak şimdi? Şehire geldi Ardahan'daki atlar. Ne oldu ki acaba? Ardahan'ın dağlarında ot bitmiş anlaşılan, değil mi? Yoksa niye gelsin?